Milletim, 44. yılın soğuk kışında vatanından sürgün oldu milletim. Feryatlar var idi her gözyaşında. Gurbet vagonuna doldu milletim. Kara vagon yol almış gidiyordu. Gökyüzü ağlıyor, yer inliyordu. Çığlıklar yükselmiş, hiç dinmiyordu. Sonsuzluğa gider oldu milletim. Vahşi gibi sürülere kattılar. Meftaları vagonlardan attılar. Sağ kalana, sağ kalana bin türlü azap ettiler. Çöllerde sararıp soldu milletim. Seyfetdin der, yürek bağrım yaradır. Gurbet güneşi geceden karadır. Ahıska denilen yurdumuz vardır. Vatan gitti, yurtsuz kaldı milletim. Vatan gitti, yurtsuz kaldı milletim.